Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Diyarbakır Ağustos 2024 aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de Diyarbakır namaz vakitlerinden haberdar olmak istiyorsanız anında alt taraftan kanalımıza abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Biz sizlere aktarımı gerçekleştirelim. Ağustos 2024, bakın görüyorsunuz burada bir aylık program yer almakta. Diyarbakır için imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitleri tamamı doğru ve güncel verilerdir. Bunu söyledim sizlere. 1 Ağustos'tan 31 Ağustos'a kadarki tüm program burada yer almakta. Videomuzu durdurup bakabilirsiniz. Doğu bölgemizin en önemli şehirlerinden bir tanesi tabii ki Diyarbakır. Burada da namaz vakitleri son derece önemli. Ağustos ayı itibariyle artık biliyorsunuz yeni yıla da yaklaşmış durumdayız. İşte ne diyelim, Mevlid Kandili de yakın zamanda gelecek, önemli dini günlerden bir tanesi. Diyarbakır için tüm program karşımıza gözüküyor. İmsakla güneş arasında da sabah ezanı okunduğunu mutlaka unutmayın. Bu bilgilendirmeyi de sizlere sağlayalım. Bu videomuzda Diyarbakır'ın Ağustos 2024 aylık namaz vakit programına baktık. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.